Merhaba çocuklar, ben Masalların Sesi. Şimdi sizlere Aslan Prens masalını okuyacağım. Uzak diyarlarda maddi durumu fazlasıyla iyi olan bir tüccar ve üç kızı yaşarmış. Günlerden bir gün zengin tüccar iş gereği şehir dışına çıkmak için hazırlıklar yapmaktaymış. Şehir dışına çıkmadan kızlarına, "Benim güzel kızlarım, gideceğim yerlerden neler istersiniz?" diye sormuş. En büyük kızı babasından kolye, ortanca kızı bilezik ve en küçük kızı ise sadece babasından bir gül istemiş. Küçük kızının sadece gül istemesine şaşıran baba tebessüm ederek küçük kızına, "Mevsim şartlarından dolayı sana gül bulmam neredeyse imkansız. Ama senin için elimden geleni yapacağım." Tüccar en küçük kızı için gittiği yerlerde gül aramış ancak bulamıyormuş. Küçük kızının isteğini yerine getiremediği için üzülen baba ne yapsa da elinden bir şey gelmemiş. İşlerini tamamladıktan sonra evine geri dönmek üzere yola çıkan tüccar yolunu kaybetmiş. İlerleyen tüccar yolun karşısında çok büyük bir saray görmüş. Ancak bu saray diğer saraylara göre büyülü bir saraymış. Çünkü sarayın bahçesi o kadar büyükmüş ki ve bahçenin yarısı kış, diğer yarısı da yazmış. Küçük kızın istediği güller de bu bahçede varmış. Tüccar sevinçle bahçeye girip güllerden birisini koparıp çıkacakken arkasından bir aslan görmüş. Aslan çok şiddetli kükreyerek tüccara, "Sen de kimsin? Ne hakla bahçemden izinsiz gül koparırsın?" diye tüccarı azarlamış. Tüccar, "Bahçenize izinsiz girdiğim için çok özür dilerim. Kimseyi göremedim bahçede ve küçük kızım benden gül getirmemi istemişti. Kötü bir niyetim yok. Lütfen beni bağışlayın. Beni bağışlarsanız karşılığında ne isterseniz yapmaya hazırım" diye yalvardı tüccar. Aslan, "Evine geri dönmeni tek şartla izin vereceğim. Evine girdiğinde karşına çıkacak ilk canlıyı bana getireceksin." Gülü alarak derhal bahçeden çıkmak isteyen tüccar hiç düşünmeden aslanın teklifini kabul etmiş. Evine doğru ilerleyen tüccarı pencerede bekleyen küçük kızı fark etmiş. Hemen bahçeye inip babasının bahçeye girmesiyle babasına sarılan kızı babasının ağladığını görmüş. "Neden ağlıyorsun babacığım, ne oldu sana?" diye sormuş kızı. Babası başına gelenleri tek tek anlatmış kızına. "Ben bahçede karşıma ilk tavuk, koyun çıkacağını düşünerek evet demiştim. Şimdi kızımı nasıl aslanına teslim edebilirim?" diye ağlamaya devam etmiş. Küçük kızı, "Babacığım, her zaman vermiş olduğumuz sözleri yerine getirmeliyiz. Ben yarın erkenden aslanın yanına gider konuşur, onu ikna edip geri dönerim" demiş. Küçük kız sabah erkenden ailesiyle vedalaşıp babasının tarif ettiği saraya doğru gitmiş. Bizim aslan aslında yakışıklı bir prensmiş. Vaktiyle kötü bir büyünün sonucu sabahları aslana, akşamları ise yeniden insana dönüşürmüş. Büyülü saraya gelen kız aslanı ilk gördüğünde korkmuş ama akşamı aslanın yakışıklı prense dönüştüğünü gören kız ilk bakışta birbirlerine aşık olmuşlar.
Hiç vakit kaybetmeden evlenmişler. Gündüzleri aslan, geceleri yakışıklı prens ile birlikte çok mutlu günler geçirmişler. Aylar yıllar geçmiş derken günlerden bir gün prensesin ablasının evlilik davetini alan prenses aslan prens ile gitmek istemiş. Yakışıklı prense bir parça ışık dahi vursa her defasında farklı bir hayvana dönüşüyormuş. Fakat prenses çok ısrar edince aslan prens eşine hayır diyemeyip beraber düğüne gitmişler. Prensesin evine vardıklarında yakışıklı prensi hemen bir odaya kapatmış ve odanın ışık alamayacağı şekilde her yeri kapattıklarını sanmışlar ancak kapının altından içeri doğru sızan ışığı fark edememişler. Kapı altındaki ışık yakışıklı prense çarpmasıyla kısa süre sonra sarı bir kumruya dönüşmüş bizim aslan prens. Bir süre sonra odaya gelen prenses yakışıklı prensin kumruya dönüştüğünü fark edince çok üzülmüş ve saatlerce ağlamış. Yakışıklı prens eşini teselli ettikten sonra 7 sene boyunca uçmam lazım. Gittiğim her bölgeye sarı bir tüy bırakacağım. Sen de bu izden beni takip edebilir, nerede olduğumu bilirsin demiş. Sözlerini söyledikten sonra yakışıklı prens uçmaya başlamış. Yakışıklı prensin uçmasıyla birlikte prenses de hemen eşini bırakmış olduğu tüyleri takip ederek eşinin izini 7 yıl boyunca sürmüş. Günlerden bir gün eşinin bırakmış olduğu tüyü bulamamış. Üzüntülü bir şekilde ne yapacağını düşünürken güneşe eşini sormak aklına gelmiş. Ey güzel güneşim, buralardan geçen sarı bir kumru gördün mü hiç? Güneş prensese cevap vermiş. Maalesef görmedim güzeller güzeli prenses. Sana bir bohça hediye ediyorum. Zorda kaldığında açarsın demiş güneş. Güzel prenses güneşe teşekkür edip hediyesini aldıktan bir süre sonra akşam olmuş ve bu sefer de aya sormuş eşine. Geceleri yolunu kaybedenlere yardım edersin. Söyler misin bana sarı bir kumru gördün mü? Ay prensese cevap vermiş. Keşke sana yardım edebilseydim ama görmedim ki. Ancak sana bir yumurta vereceğim. Zorda kaldıkça onu kullan ve sana en yakın dostum Karayel'i vereceğim. O da sana yardım edecek demiş. Prenses, geceleri her tarafı esip gümletir, sıcakta kalanlara serinlik verirsin. Söyle bana bunlarda sarı bir kumru gördün mü? Karayel, evet gördüm prenses. 7. yılını doldurduğu için Kızıldeniz'e doğru gidiyordu. 7. senesi tamamlandığı için yeniden aslana dönüştü ve ona bu büyüyü yapan canavar ile savaşıyor. Beni dikkatli dinlemeni istiyorum prenses. Kızıldeniz'in kıyısında bulunan demir çubuklardan 7.sini alıp canavara vurursan şayet eşine yapılan büyü kalkacaktır. Büyü bozulur bozulmaz hemen eşini alıp oradan çıkartman lazım. Aksi takdirde eşin sonsuza kadar göremezsin. Prenses Karayel'e teşekkür etmiş. Söylediklerini harfiyen yapmış ve yakışıklı prensi kurtarmış ama Karayel'in son nasihatini unutmuş prenses.
Kocasını o bölgeden gönderemediği için büyücü cadı gelip hemen yakışıklı prensesi götürmüş. Prenses eşini aylarca aramış ancak sonunda karşısına çok büyük bir saray çıkmış. O sarayda düğün hazırlıkları yapılmaktaydı. Güneşin prensese hediye ettiği bohçayı çıkarıp içinde daha önce hiç görülmemiş güzel bir elbise çıkmış. Prenses elbiseyi giyip düğüne katılmış. Herkesin gözleri prenseste. O sırada büyücü cadı prensesi görüp "Sen ne hakla nasıl buraya gelebildin? Hemen kıyafetini bana ver ve burayı terk et. Yoksa eşini yeniden bir aslana çevireceğim" diye tehdit etmiş. Prenses ne yapacağını bilememiş ve mecburen cadının söylediklerini yapmış. Dışarı çıkmış ve ağacın gölgesinde oturup hüngür hüngür ağlayan prenses o sırada ayın ona hediye ettiği yumurtayı hatırlamış ve hemen yumurtayı kırmış. Yumurtanın içinden altın yumurtlayan tavuk ve civcivleri çıkmış. Prenses hiç vakit kaybetmeden tavuğu ve civcivleri alıp cadının yanına gitmiş. Kötü niyetli cadı tavuk ve civcivleri görünce çok beğenmiş. Prenses bir teklifte bulunmuş. "Eğer bana bunları verirsen karşılığını veririm sana" demiş. Prenses kabul etmiş bunu. Cadı da aslan prensi serbest bırakmış. Yakışıklı prens ve prenses sonsuza kadar mutluluk içerisinde yaşamışlar. Bu masalımız da burada bitmiştir. Diğer masallarda görüşmek üzere çocuklar. Kanalımıza abone olup like atarsanız bizi çok mutlu edersiniz. Hoşça kalın.
Merhaba çocuklar, ben Masalların Sesi. Şimdi sizlere Gül Prenses ve Altın Kuş masalını okuyacağım. Evvel zaman içinde çok çok uzak bir krallıkta bir prenses yaşarmış. Güzelliği eşsizmiş. Çünkü uzun kızıl saçları varmış ve gülleri çok severmiş. O kadar severmiş ki herkes ona Gül Prenses dermiş. Krallıktaki herkes onu çok severmiş. Birkaç çocuk ellerinde güllerle ona gelmişler. Birinin elinde kırmızı bir demet gül, diğerinin elinde beyaz bir demet gül ve üçüncünün elinde de sarı bir demet gül varmış. Çocuklar, "Gül Prenses, en çok kimin gülünü beğendin?" "Ah ah, ben dünyadaki bütün gülleri severim canlarım" demiş. Sonra da çocukların hepsine sarılmış ve onları gıdıklamış. Çocukların hepsi kahkahalarla gülmüşler. Kırmızı ayakkabılı prenses her akşam alacakaranlıktan sonra balkona çıkar ve el çırparmış. "Gel buraya sevgili kuş" dermiş. Altın bir kuş bir anda uçarak ona gelirmiş ve onun omzuna konarmış. O anda prensesin saçı kırmızı bir ışıkla pırıl pırıl parlamaya başlarmış. "Seni sevimli yaramaz minik kuş, saçımla oynamayı seviyorsun" dermiş. Kuş kısa süre sonra ötmeye ve bir melodi söylemeye başlarmış. Gül Prenses ise bir şarkıyla ona eşlik edermiş ve krallıktaki herkes uykuya dalar, şafak sökene kadar herkes rüyalar görürmüş. Böylece yıllar geçmiş. Gül Prenses her akşam altın kuşla birlikte herkes uykuya dalsın ve şafak sökene kadar tatlı tatlı rüyalar görsün diye güzel bir ninni söylermiş.
Ama günün birinde korkunç bir şey olmuş. Kötü bir cadı Gül Prenses'ten haberdar olmuş. Prenses yine şarkı söylemiş ama cadı kulaklarını tıkamış. Ah, ondan hoşlanmadım. Çok iyi birisi, çok da hoş demiş. Sonra da kötü cadı prensesi lanetlemeye karar vermiş. Abrakadabra, simsalabim, o güller solsun bakayım der demez prensesin saçı bir anda katran gibi kara olmuş. Prenses, eyvah saçıma ne oldu benim, ama halkıma şarkı söylemem gerekiyor. Onları tatlı rüyalar eşliğinde uyutmalıyım diye söylenmiş. Gül Prenses o akşam balkonuna çıkmış ve ellerini çırpmış. Ama altın kuş geldiğinde prensesin saçı kırmızı yerine siyah renkte parlıyormuş. Altın kuş o sihirli melodiyi ötmüş ve Gül Prenses de ninnisini söylemiş. Krallıktaki herkes uykuya dalmış ama o gece sadece kötü rüyalar ve kabuslar görmüşler. Sabah olunca saray halkı birbiri arasında olamaz, bu çok korkunçtu. Ben bir tek karanlık gördüm. Ben de her yerde yılanlar gördüm. Ben kedimi okyanusta boğulurken gördüm. Ben artık geceleri uyumaya çok korkurum diye konuşurlarken onları işiten prenses ertesi gün altın kuşu çağırmış ve kaygısını ona anlatmış. Ondan da bir çözüm bulmasını istemiş. Söyle bana altın kuş, halkımın rüyalarını nasıl yeniden o kadar tatlı yaparım şafak sökene kadar? Siyah saçı gül suyuna sok. Siyah saçı gül suyuna mı sokayım? Faydası olur mu? Merak ettim demiş. Prenses bu tavsiyeye şaşırmış ama yine söylendiği gibi yapmış. Bir küvetin içine su doldurmuş ve üstüne gül yaprakları serpiştirmiş. Ardından saçını gül suyuna batırmış ve saçı bir anda yeniden kızıl olmuş. Hayretler içinde kalan prenses, olamaz, saçım yine kızıl, teşekkür ederim kuş, teşekkür ederim demiş. O akşam kuş prensesin omzuna konduğunda prensesin saçının kırmızı ışıltısı bir kez daha gökyüzünü kaplamış. Prenses ninnisini söylemiş ve krallıktaki herkes uykuya dalarak şafak sökene kadar tatlı rüyalar görmüş. Kötü cadı lanetinin bozulmasına o kadar çok sinirlenmiş ki prensesi bir kez daha lanetlemeye karar vermiş. Şimdi ona gücümü göstereceğim. Abrakadabra, simsalabim, o güller solsun bakayım der demez prensesin saçı yeniden katran karasına dönmüş. Prenses, hayır yine mi, ne oluyor bana diye söylenmiş. Cadı bu sefer bütün krallıktaki gül goncalarını da soldurmuştu. Prensesin ağladığını görünce çok mutlu olmuş. Görelim bakalım şimdi nasıl kıracaksın lanetimi demiş. Üzgün prenses bir kez daha kuşa sormuş. Söyle bana altın kuş, halkımın rüyalarını şafak vaktine kadar yeniden nasıl o kadar tatlı kılarım? Kuş yine geçen sefer verdiği cevabı vermiş. Siyah saçı gül suyuna sok. Ama koca krallıkta bir tane bile gül kalmadı. Siyah saçı gül suyuna sok diyerek öttükten sonra uçarak uzaklaşmış.
Prenses, "Lütfen gitme, bana başka bir çözüm ver lütfen" demiş. Ne yapacağını da bilmiyormuş. Üzüntüsü o kadar büyükmüş ki gözleri yaş dolmuş. Yaş damlalarından biri yere düştüğü anda balkonunun altında durmuş olan genç ve yakışıklı bir prens cebinden ufak bir kutu çıkarmış ve kutunun içinde kızıl bir saç teli çıkarmış. Diz çökmüş. Bu saç telini prensesin gözyaşı damlasının üstüne koymuş. Sonra bir mucize gerçekleşmiş. O kızıl saç teli aniden kırmızı bir güle dönüşmüş. Prens gülü almış ve onu prensese götürmüş. "Bu sizin için güzel prenses." "Bir gül, nasıl buldunuz onu?" "Kendim yaptım. Sizin gözyaşınızla ve kızıl bir saçla" demiş. Heyecanlanan prenses gülü almış ve hemen gözyaşlarını silerek gülün yapraklarını havuzun içindeki suya atmış. Sonra saçını suya batırmış ve lanet bozulmuş. Kral, "Genç adam, o kızıl saçı nerede buldun?" Prens, "Sevgili kralım, prenses ve ben birer çocukken ona duyduğum sadakatin bir işareti olarak onun başından bir tek saç teli aldım. O da benim saçımdan bir tel alarak aynısını yaptı." Prenses, "Doğru söylüyor baba." Prenses bunu doğrulamış ve ufak bir kutu çıkarmış. Kutuyu açmış ve içinde prense ait o tek saç telini göstermiş. Prens ve Gül Prenses hemen o gün evlenmişler. Lanetinin yine bozulduğunu öğrenen cadının kötü hisleri o kadar çok kabarmış ki hırsından patlayıp 1000 parçaya bölünmüş. Sonunda krallıktaki bütün bahçelerde gül goncaları bir kez daha açmış ve böyle devam etmiş. Gül Prenses her akşam o güzel ninnisini söylemiş ve herkes uykuya dalarak şafak sökene kadar tatlı rüyalar görmüş. Bu masalımız da burada bitmiştir. Diğer masallarda görüşmek üzere çocuklar. Kanalımıza abone olup like atarsanız bizi çok mutlu edersiniz. Hoşça kalın. Merhaba çocuklar. Ben Masalların Sesi. Şimdi sizlere Fareli Köyün Kavalcısı masalını okuyacağım. Evvel zaman içinde, kalbur zaman içinde, bir zamanlar ülkenin birinde yeşillikler içerisinde güzel mi güzel bir köy varmış. Bu köyde yaşayanlar çok mutlularmış. Ama bir gün aksilik ya, köylerini fareler basmış. O kadar çok fare varmış ki köydeki tüm evlerin içerisine girmişler. Ortada cirit atıyorlarmış. Evde ne buldularsa yiyorlar, bütün eşyaları kemiriyorlarmış. Köylüler ne yaparlarsa yapsınlar, fareleri köylerinden uzaklaştıramamışlar. Tarlalarında, bahçelerinde yetiştirdikleri ne varsa fareler her şeyi silip süpürmüşler. Köylüler ne yapacaklarını bilmiyorlarmış. Köy muhtarından yardım istemek için yanına gitmişler.
Muhtar efendi, fareler köyümüzü bastılar. Ne yapacağız? Senden yardım istemeye geldik demişler. Muhtar köylülerin söylediklerini dinlese de bu işe bir çözüm bulamamış. Aradan biraz zaman geçtikten sonra köyün ismi Fareli Köy olarak bilinir olmuş. Köydeki çocuklar da farelerden çok sıkılmışlar. Bir an önce köyü terk etmelerini istiyorlarmış. Günler ayları kovalamış. Aradan biraz zaman geçtikten sonra bir gün köyde bir düğün olmuş. Bu düğün için Fareli Köy'e bir çalgıcı gelmiş. Çalgıcı köye girer girmez farelerin her yerde olduklarını görmüş. O kadar fazlaymışlar ki çalgıcı yürürken bile ayaklarına dolaşıyorlarmış. Ama çalgıcının fareleri köyden göndermek için bir fikri varmış. Köyü farelerden kurtarabileceğini söylemek için muhtarın yanına gitmiş. Muhtara, ben köyünüzü bu farelerden temizleyebilirim ama bana bir kese altın verirseniz demiş. Köylüler çalgıcının sözlerini duyar duymaz hemen işe koyulmasını istemişler. Her evden birer altın toplamışlar. Bir kese altını çalgıcıya vermek için köy muhtarına teslim etmişler. Çalgıcı köyün meydanına geçerek kavalını çalmaya başlamış. O kadar güzel şarkılar çalıyormuş ki fareler resmen büyülenmişler. Güzel şarkıları duyan farelerin hepsi çalgıcının yanında toplanmış. Çalgıcı köydeki bütün fareleri etrafında topladıktan sonra başlamış yürümeye. Hem yürüyor hem de kavalından güzel şarkılar çalıyormuş. Fareler de çalgıcının peşinden gidiyorlarmış. Çalgıcı köyün nehrine doğru yürümüş. Nehre gelince yavaşça sudan karşıya geçmiş. Fareler de çalgıcının peşinden geçmek istemişler ama nehir hızlı akıyormuş. Fareler suya girer girmez nehrin sularıyla derelerden aşağı doğru sürüklenerek köyden uzaklaşıyorlarmış. En son fare de suya girip akıntıya doğru gidince çalgıcı kaval çalmayı bırakmış. Hemen köye dönüp köylülerin kendisi için topladığı bir kese altını almak istiyormuş. Köy muhtarının yanına gelip, "Muhtar, bütün fareleri köyünüzden gönderdim. Paramı almaya geldim" demiş. Fakat muhtar sözünde durmamış çalgıcıya. "Sen sadece kaval çaldın. Fareler de peşinden geldiler. Bunun için bir kese altın verilir mi?" diyerek altınları vermek istememiş. Çalgıcı, "Sizinle böyle anlaşmamıştık. Fareleri köyden gönderirsem bana bir kese altın vereceğinizi söylediniz. Ama şimdi sözünüzde durmuyorsunuz. Altınlarımı istiyorum" demiş. Ama muhtar çalgıcıya altınları vermemiş. Çalgıcı kendisini kandırılmış hissetmiş ve çok sinirlenmiş. Köylülerden ve muhtardan intikam almak istiyormuş. Hemen aklına bir fikir daha gelmiş. Yine koşarak köy meydanına gitmiş ve kavalını çalmaya başlamış.
Kavalıyla o kadar güzel çocuk şarkıları çalıyormuş ki köyde oynayan çocuklar şarkıları duyar duymaz çalgıcının yanına gelmişler. Çalgıcı tüm çocukları peşine taktıktan sonra yine yürümeye başlamış. Köylüler çocuklarının kavalcının peşinden dereye doğru gittiklerini görür görmez koşmuşlar. Çocuklarını çağırsalar bile çocuklar arkalarını dönüp bakmıyorlarmış bile. Sadece müziğin peşinden dereye doğru yürüyorlarmış. Çocukların anne babaları hemen bir çözüm bulmaları gerektiğini biliyorlarmış. Koşup doğruca muhtarın yanına gitmişler. Bak gördün mü yaptığını? Çalgıcıya söz verdiğin altınları vermeliydin. Şimdi çocuklarımızı da peşine taktı, köyden götürüyor. Hemen çalgıcıya bir kese altını teslim et demişler. Çalgıcı nehrin kenarında durmuş, kaval çalmayı da bırakmış. Çocuklar da nehrin kenarına geldiklerini müzik durunca fark etmişler. Çalgıcının istediği çocuklara zarar vermek değil, kendisine haksızlık yapan muhtara iyi bir ders vermekmiş. Muhtar da yaptığı yanlışı fark edip çok pişman olmuş. Nehrin kenarına elinde bir kese altınla koşarak gelmiş. Arkasında da çocukların anne babaları varmış. Muhtar çalgıcının yanına gelince, "Senden çok özür dilerim Fareli köyün kavalcısı. Sana verdiğim sözü tutmadım. Yaptığım yanlıştı. Sana hak ettiğin altınları geri getirdim" diyerek tüm köylülerin yanında çalgıcıya altınları vermiş. Altınları alan çalgıcı çok sevinmiş. Tabii çocuklarına yeniden kavuşan anne babalar da. Bütün köylüler ve muhtar söz verince yerine getirmenin çok önemli olduğunu öğrenmişler. Bir daha da kimseye haksızlık yapmadan mutlu mesut yaşamaya devam etmişler. Bu masal da burada bitmiştir. Diğer masallarda görüşmek üzere çocuklar. Kanalımıza abone olup beğen tuşuna basarsanız çok mutlu oluruz. Hoşça kalın.